Merhaba sanatseverler. Geçen hafta Danimarka sinemasından bahsetmiştik. Bu hafta da İtalyan sinemasından bahsetmek istiyorum. Gabriele Muccino İtalyan sinemasının ilkbaharı olarak tabir edebileceğimiz bir yönetmen. Amerikan sinemasının hiç sevmediği yoksulluk konusunu ele alıyor. Yoksulluk Amerika sineması için neden sevilmeyen bir konu? Çünkü o ünlü Amerikan rüyasının büyüsünü bozmasından öte rüyanın arka bahçesini, aynanın karanlık yüzünü ya da rüyanın kabus kısmını bizlere gösterdiği içindir. Yönetmen mekana ve birbirinden farklı etnik gruplara gönderme yaparak bizlere bu karanlık yüzü göstermeye çalışıyor. Filmin birçok sahnesinde gelir adaletsizliğini sokak çekimleriyle gözler önüne sermektedir. Yönetmen, insanı insan yapan o fedakarlık, paylaşım, dostluk ilişkileri, aile değeri, anne baba olmanın önemi, hayatını hiç karşılık beklemeden başkasına adamak gibi insani değerler üzerinde duruyor. Ayrıca yönetmen yoksulluğun birçok nedenini hem sosyal politik temeller üzerinden hem de bireyin kendisi üzerinden tartışmaya açıyor. Birlikte Umudunu Kaybetme adlı filminin analizine geçelim. Filmin konusu gerçek bir kahramanın trajik hayat hikayesi üzerinden hayata ve zorluklara rağmen bir babanın çocuğunun güvenini kaybetmemek için yoksulluğa karşı verdiği mücadeleyi anlatmaktadır. Yönetmen filmin kahramanı olan Chris'i çalışkan, azimli ve hayata umutla bakabilen birisi olarak betimlemiştir. Chris bin dokuz yüz seksen birde San Francisco'da eşi ve bir çocuğuyla birlikte yaşamaktadır. Evin geçimini doktor doktor dolaşarak, modası geçmiş ve pahalı olan medikal cihazını satarak sağlamaya çalışır. Ama bir türlü işler onun istediği gibi gitmez. Eşi de bir fabrikada iki vardiyalı şekilde çalışmaktadır. Evin kirası, mutfak ve çocuğun giderleri, vergiler ve bitmek bilmeyen borçlar ailenin yükünü daha da ağırlaştırmakta ve aile düzeninin parçalanmasına sebep olmaktadır. Hayatın bu zor koşulları Chris'in eşi üzerinde tükenmişlik bir ruh halini yarattığı için eşi Chris'le sürekli tartışır ve en sonunda evi terk eder. Bu da yetmiyormuş gibi kirayı ödeyemediği için ev sahibi de onu evden atar.
Bu tür durumlar bir babanın ailesini bir arada tutamadığı için kendisine karşı öz saygınlığının sarsılmasına neden olmaktadır. Bu durumların daha çok yaşanmaması için sosyal destek çalışmalarına ihtiyaç duyulmaktadır. Chris beş yaşındaki çocuğuyla birlikte beş parasız bir şekilde sokakta yaşamaya başlar. Otobüslerde, metronun lavabosunda ve kimsesizlerin olduğu yurtlarda hayatını sürdürmeye çalışmaktadır. Bu zor şartlara rağmen babalık görevini aksatmaz. Kimsesizlerin olduğu yurdun lavabosunda çocuğunun başını yıkamaktadır. Tüm bu zorlukları bizler yaşamış olsaydık, belki de ilk işimiz Orhan Gencebay'dan Bassın bu dünya, bitsin bu rüya ya da İbrahim Tatlıses'ten Tanrım dünyaya beni sen attın, en sonunda da Ferdi Tayfur'dan Tövbekar oldum adlı bu tür parçalara sarılmak olacaktı. Ama o bunu yapmadı. Çünkü
You got a dream, you gotta protect it. People can't do something themselves. They wanna tell you you can't do it. You want something, go get it. Period.
hayatımızda bir dönüm noktası olan mülakatlar bu filmde de Chris'in de karşısına çıkmaktadır. yirmi kişinin deneme süreciyle alınacağı borsa mülakatının ilk aşamasını geçer. Bu zorluklar içinde bir aylık deneme süreciyle bedava çalışır. Bu bir ayın sonunda yirmi kişi arasında sadece bir kişi alınacaktır. Bu kadar zorluğa rağmen babalık göreviyle birlikte sınavına çalışmayı da ihmal etmez. Zekası, güvenilirliği ve çalışkanlığıyla birlikte umutla ve azimle bu sınava çalışır ve tabii ki